16. sorumuz aşağıda bir mitokondri organeli görseli verilmiştir. Mitokondriya DNA ile ilgili verilen özelliklerden hangileri doğrudur demiş. İçeride gen sayısının çekirdek DNA'sından daha az olması mantıklı. Burada çekirdek DNA'sı bütün hücreyi yönetirken mitokondri DNA'sı sadece mitokondriyi yönetiyor. Buna evet diyoruz. Anne kaynaklı olup yumurta hücresinden gelmesi. Sperm özellikle yumurta hücresine girdiği zaman mitokondriler, sperm mitokondri dışarıda kalıyor. Ve yumurta hücresinden geliyor mitokondriler bize. Evet. Ve ayrıca yumurta hücresinde de sentrozom yok. Sperm de sentrozomu getiriyor. O zaman sentrozomlar da baba kaynaklıdır rahatlıkla diyebiliriz. Buna hangi problem yok. O zaman demek ki mitokondriyal DNA bize annemizden geliyor. Ve kız çocukları bu mitokondriyal DNA devamlı olarak aktarabiliyor. Erkek çocukta mitokondriyal DNA annesinden gelebilir fakat erkek çocuk bu mitokondriyal DNA'sını kendi çocuğuna aktaramaz. Bunu hatırlamış olalım. Çekirdek DNA'sı ile aynı nükleotit dizilisine sahip olması kesinlikle böyle bir olay yok. Demek ki çekirdek DNA'sı bütün hücre yönetiyor zaten. Bu mitokondri yönettiği için mitokondrideki olaylarla alakalı olarak bunda genler ve nükleotit dizilişleri var diyoruz. Birbirine aynı olması şart değil. Mutasyona karşı çok dirençli olması ifadesi kullanılmış. Dirençli değildir çünkü buradaki DNA halkasaldır ve özellikle histon proteinleri yoktur. Çıplak bir DNA'dır. Bu da mutasyona karşı dirençli olmasını engelleyen bir faktördür. Onun için bu kesinlikle olmaz diyoruz. Buna göre doğru cevabımız 1-2 yani B şıkkıdır.